Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli ve kıymetli kardeşlerim, değerli takipçilerimiz, konumuz Kaf suresinin sırları ve hadimi hakkında olacaktır. Kaf suresinde bir takım gizli varlıkların varlığından bahsedilmektedir. Bu Kaf suresinin sırları, beyanı ve fazileti. Evvel Peygamber Efendimizin bu konudaki hadislerini arz etmek istiyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kaf suresinin okuyup, değerli kardeşlerim, yedi defa okuyup yağmur suyunun üzerine ve o yağmur suyu ile gözler silinirse, yıkanırsa Allah'ın izniyle buna da yedi gün devam edilirse şifa bulur. Aynı şekilde karın hastalıkları, karın sancıları olursa aynı şekilde yağmur suyunun üzerine yirmi bir defa okunup ve bu su yedi gün boyunca içilirse Allah'ın izniyle karın hastalıklarından kurtulur. Ve diğer bir hikmeti, birçok ruhaniden bahsedilmektedir. Kaf suresindeki gizli varlıklar. Bakın bunu meale baktığınız zaman göremezsiniz tefsirinde. Ama hikmetine kalp gözü açık olanlar bu surenin ayrık ayrık harflerine, Kaf suresi ayrık ayrık harflerle yazılırsa, bakın harfler birleştirmeden, birleştirmeden ayrı ayrı, yani ayrık harflerle yazılırsa buna da misk ve amber boyası, yani tükenmeziyle yazılırsa, üzerinde taşınırsa buna hangi gün başlanır? Allah'ın izniyle Perşembe günü herhangi bir saatinde başlanır. Abdestli bir şekilde ayrık ayrık harflerle yazılır ve Kaf suresini kırk bir gün boyunca her gün on bir defa okuyacak ve bir bardak suya da nefes edip o sudan tüketilirse Ve bu kırk bir gün boyunca değerli kardeşlerim, hayvani gıdalardan perhiz yapılırsa, yani hayvani gıdaları tüketmese, sadece yeşillik, zemzem suyu, çeşme suyu, hurma gibi nimetleri tüketecek, izni ve keremiyle o Kaf suresinde bahsedilen gizli varlıklarla, hadimlerle kalp gözü açılıp onlarla irtibat haline girecektir. Yine aynı şekilde Rabbimin izni ve keremiyle kim bedenini temizlemek, kalp gözünü ve çakralarını açmak isterse Kaf suresini yirmi bir gün boyunca okuyacak, her gün yirmi bir defa bir bardak suya nefes edecektir. O sudan içecektir ve kesinlikle gece namazını ve diğer beş vakit namazlarına da dikkat edecektir. Haram lokmadan uzak duracak. Dilini gıybetten, dedikodudan, her türlü malayani, boş ve faydasız kelimelerden de koruyacaktır. Allah'ın izniyle hem kalp gözü hem de çakraları açılacaktır. Evet, sohbetimiz Kaf suresi hakkındaydı. Rabbim sizlerden de ve bizlerden de razı olsun. Allah'a emanet olun. Aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.